Evet, başladık. Merhaba diyelim mi?
Merhaba.
Evet, benim oğlum ne yapıyor? Bir sürü burada bakışlar var değil mi? O bakışların sayıları var ve hepsini biz farklı renklerde yaptık. Şimdi bu renkleri tıkır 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 yaptığımızda şahane bir görüntü çıkacak. Devam edelim mi? Hangi renkteyiz? Kırmızıda. 6 numara. Haydi bakalım. Baştan başlamanı tavsiye ederim. Her zaman en baştan. Teşekkürler. Ne kaldı acaba?
Sadece 8.
Bak burada ne var? 8. Evet. Hepsi numaralı olduğu için. Diğer çocuklar öğrensin diye biraz daha anlatalım mı onlara? Biraz daha yapalım mı? Baştan. Birinci sıramızı ne yaptık? Bitirdik. İkinci sırayı onlar için yapalım mı? İstersen anlatabilirsin. Önce birden başladığını söyle mesela.
Önce 2'den başlayalım.
Önce birden başlıyoruz. Her zaman baştan, baştan ve daima, evet, taramanı yapıyorsun. Aferin sana. Yakaladın mı bir numarayı? Bu elin bu eline yardım ediyor. Kağıdını tutuyor. Tamam. Var mı başka? Yok galiba. Sonra 2 numara yeşil. Gelsin bakalım 2 numara. Yakaladık. En başta varmış bir tane. Devam edelim, devam edelim. Yok. 3 numara açık mavi mi? Evet. Çok güzel bir görüntü çıkıyor. Fark ettin mi?
Hı hı.
Harika bir iş çıkarıyorsun. Sıra 4 numara turuncuda. Basit mi?
Evet.
Değil mi? Ama uğraştırıyor. Benim amacım basit olan şeylerle öğrencilerimi birazcık uğraştırmak. Baştan, baştan tarama. Yakaladık. Evet. Güzel. 6 kırmızı. Baştan var mı? Gördün mü? Her zaman baştan. Ortalardan devam edersek zaman kaybımız olur. Sınavlarda zamanı doğru kullanmak için her zaman baştan devam etmelisin. Lacivert baştan aldık mı?
Evet.
Bravo. Güzel. Çok güzel bir sonuç çıkıyor ortaya ve 8 numara mor. Çok güzel bir iş çıkardın. Şöyle çevirelim onu. Diğer arkadaşlarımız da görsünler. Oo, bunun hepsini bitirdiğinde çok daha güzel olacak. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Söylemek istediğim bir şey var mı diğer çocuklara? Maske takın, sosyal mesafenizi ayarlayın diye önerebilirsin. <laughs> Benim öğrencilerim ekranda seslerinin duyulmasını istemiyorlar. Peki, o zaman hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.